Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Google Bard, 2024'teki potansiyel Terra Classic fiyat artışını değerlendiriyor. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. Terra Classic, LUNC, son 4 hafta içinde muhteşem bir büyüme kaydetti ve Google'ın yapay zeka sohbet robotu Bard, tokenin geleceğinin neler getireceğine dair bilgiler paylaştı. Mevcut piyasa hissiyatı LUNC'u baskı altında tutsa da, yılbaşından bugüne kazançlarına göre hala nispeten iyi bir yerde. Token, son 24 saat ve 7 günlük günlerde %7,62 ve %29,59 düşüşle 0,000752 dolardan işlem görürken, aylık %112'lik kazancı bu olumsuz görünümü boşa çıkarıyor. Bu yazının yazıldığı sırada LUNC'un piyasa değeri 1 milyar 31 milyon 836 bin 431 dolar, işlem hacmi ise son 24 saatte şaşırtıcı bir şekilde %20,02 artışla 418 milyon 258 bin 441 dolar seviyesinde bulunuyor. Terra Classic, LUNC fiyat görünümü, Google Bard'ın konumu. Yapay zeka sohbet robotuna LUNC'un 2024 sonuna kadarki fiyatı hakkında ne düşündüğünü sorduğumuzda, değişkenliği göz önüne alındığında varlığın fiyatı hakkında spekülasyon yapmanın ne kadar zor olacağını belirtti. Ancak AI chatbot artık varlığın minimum, maksimum ve ortalama fiyatını tahmin etmek için uzman görüşüne ve mevcut piyasa durumuna odaklanıyor. Bard'a göre LUNC bu ayı ortalama 2,89 dolar fiyatla bitirecek. Chatbot buradan LUNC'un minimum 2,37 dolar fiyat ve olası en yüksek fiyatın 3,41 dolar olduğunu görüyor. Chatbot, tokenin 2024 yılına kadar 14,96 dolara kadar yükselebileceğini söyledi. Özellikle dijital para birimlerinin spekülatif doğası her şeyi mümkün kılıyor. Yine de yıl sonuna sadece 3 hafta kala LUNC'un tüm zorlukları aşarak %1 milyon 352 bin 639,73'lük bir artışı temsil eden minimum fiyata ulaşma şansını hayal etmek zor. Bard'ın tahmini, LUNC topluluğunun üyeleri tarafından benimsenme potansiyeli ve daha geniş pazardaki duygular gibi temel faktörlere bağlı olsa da, görünüşte gerçekçi olmayan tahmin, genel olarak bazı deneysel yapay zeka modellerinin kusurlu doğasını gösteriyor. Google Bard bir konuda haklı. Promeksion'un bir parçası olarak Google Bard, teknik gelişmeleri ve yükseltmeleri uzun vadede LUNC'un büyümesini etkileyebilecek temel katalizörlerden biri olarak etiketledi. 2022 ortasındaki patlamadan bu yana, protokolü yeniden canlandırma çabası, LUNC geliştiricilerinin ana gündemi olmaya devam ediyor. Son zamanlarda topluluk, dizi uyumsuzluğu sorunlarını çözmek ve doğrulayıcı işlevlerini artırmak için bir öneride bulundu.
Bu yükseltmelerin ötesinde, LUNC aynı zamanda arzını azaltmak için yoğun bir yakma işlemine de tabi tutuluyor. Bu da uzun vadede fiyatı etkileyebilecek bir özellik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.